Ah, merhaba arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu. Bir araba kurabiyemi ezdi. Sence ne yapmam lazım? Kurtarmak için pastamı. Lütfen bana yardım eder misin? Evet mi? Teşekkür ederim. Hadi gel hemen yardım et bana. Şimdi bu keki buraya koyalım. Ve azıcık şeker alalım. Dur açayım hemen. Ah, açıldı. Ama bu aynı renk değil. Aynı renk değil ki ama bu. Aynı rengi bulmamız lazım. Hadi hemen bulalım. Kapağını kapatalım. Hmm. Buna bakayım. Hmm, bu da aynı renk değil ki. Başka renk bulmamız lazım. Bu aynı renk mi? Hayır. Değil. Aynı rengi bulalım hemen. Arabalar yine pastamı esmeye gelirse çılgına dönerim ben. Aa! Neyse hadi. Çıldırmadan hemen pastamızı yapalım. Bu sanırım aynı renge benziyor. Hemen bunu da açalım. Hemen içine bakmalıyım. Bu da mormuş ama aynı renk değilmiş. Gözüm ve kaşım gibi aynı renk. Of. Bu gidişle sanırım bulamayacağız. Bakayım. Ha, burada değilmiş. Anam arabalar geliyor. O gelmiyormuş. Bu da aynı renk değil ama bu da sarı. Hemen geri katalım hepsini. Aa, durun bir dakika. Sanırım kutunun önünde bir hamur var. Belki bu doğru renktir. Belki. Hemen açayım.
Hemen bakalım. Aa evet, bu doğru renk. Sonunda bulduk doğru rengi. Hemen elime bir tane alayım. Küçük bir parça lazım tek. He, alıyorum. Ay alamadım, alıyorum. Alıyorum. Ay ay. Alıyorum. Yok, bu çok küçük. Çok küçük ama ya. Dalga mı geçiyorsunuz? İşte burada. Hemen alayım bir tane içinden. Heh. Alıyorum. Geldim. Ay. Şapkamı çıkarttım. Çünkü bunu şapkasız yapmalıyım. Ay. Çıkardım bir parça. Bir tane daha çıkarayım. Çok güzel bir pasta yapacağım. Şimdi. Ah, şuradaki düş, şuradaki ezik parçayı da aldım. Şimdi yapabilirim. Ama ilk önce şapkamı takmalıyım. Böyle mi? Sence hayır, hayır. Böyle değil, böyle. Play-Doh yazısı önde olmalı. Şimdi takıyorum. Taktım. Ne güzel. Şimdi bunları birleştirelim. Hmm, top gibi oldu. Bir de bunu birleştirelim. Oldu pastam, yaşasın. Şimdi yiyebilirim. Ah, bu arada yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Artık arkadaşlarım pastasız kalmayacak. Yuhu, bye bye. O pastamı hemen yiyeyim.
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz? Bir şey mi oldu? Ay pasta bulaşmış herhalde. Yok yok bulaşmamış. O pasta bulaşmış. Neyse ben hemen gidiyorum. Ay işim oldu. Piu, piu. Au. <laughs> Pasta. Neyse. Ama günah olur yere attığım için. Ah tamam. Şimdi hemen bunu yerine koyalım. Pasta kutusuna. Ah tamam. Kapatalım. Yardım ettiğiniz için çok, çok teşekkürler çocuklar. Bay bay.